Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Şöyle çayın yanına harika bir kurabiye yapmaya ne dersiniz? Ağızda dağılan ama içinde böyle çıtır çıtır parçaları olan harika susamlı tahinli bir kurabiye yapıyoruz. Gerçekten bu susam taneleri çıtır çıtır geliyor. Tahinden böyle kurabiye ağızda helva gibi dağılıyor. Öyle lezzetli bir şey. Hadi yapımına başlayalım mı? Bir çay bardağı kavrulmuş susamı kaseme alarak işe başlıyorum. Üzerine de bir çay bardağı sıvı yağ, katı yağ yok. Harika kurabiye oluyor. Bir çay bardağı pudra şekeri ve tabii ki adını aldığı tahin. Bir çay bardağı da tahin ilave ediyorum. Gerçekten azıcık malzemeyle inanılmaz bir lezzet oluyor. Bir pakette kabartma tozunu ilave ediyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Un kullanacağım bir buçuk iki su bardağı kadar ama her zaman olduğu gibi kurabiyelerde kontrollü un kullanın. Biraz kaçarsa hemen dağılmaya, kum gibi böyle elinizde dağılır ve bir türlü toparlayamazsınız. Ee, yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olacak. Biraz sonra size göstereceğim. İşte yoğuruyorum ve unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Burada biraz sabır gösterin. Hemen hepsini ilave etmeyin unun. İşte hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Bakın yumuşacık ama elime çok azıcık yapışıyor. Yani şöyle pıtır pıtır bir yapışma oluyor. Ama elime aldığımda bakın şöyle lokmalık kurabiyeler yapacağım. Şöyle elime aldığımda, yuvarladığımda hemen şekil alıyor. Gördünüz mü? Hiç dağılmıyor. İşte kıvamının, hamurunun kıvamının böyle olması gerekiyor. Pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsime yerleştiriyorum. Ve hepsine şöyle şekillerini veriyorum. Yapımı kolay, malzemesi az ve inanılmaz lezzetli. İşte kurabiyelerim hazır. Şimdi yüz yetmiş beş derece önceden ısınmış fırına gidiyor. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiyor. İşte çatladılar ve pembeleştiler, hazır demektir. Burada dikkat etmeniz gereken asla değmemeniz. Sıcakken değmeyin, birazcık soğumasını bekleyin. İşte fırından çıktılar, hafif pembeleştiler ve çatladılar. Bu pişme derecesi için yeterli. Şimdi dokusunu göstereyim size. Bakar mısınız? Ağzınızda böyle dağılacak ve böyle çıtır çıtır susam taneleri de ağzınıza gelecek. İşte dediğim kadar varmış değil mi? Lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de şöyle küçücük zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek, bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.